Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz umarım yerindedir. Günaydınlar sabah izliyorsanız. Şimdi yeni planı var mı? Sabah enerjisiyle bakacağız. Evet. Şöyle diğer destemi kenara alayım. Yeni bir planı var mı? Tabii ki her zaman olduğu gibi anlık enerji okuması yapacağım. Ondan sonra sorumuzu soracağız. Astrolojik kehanet destemi aldım. Bir dakika. Evet. Doğru söylemişim. Bazen isimleri unutabiliyorum. Anlık enerji okuması tam şu anda açılıma girdiğiniz anda YouTube'a girdiniz, gördünüz ne durumda? Evet. Odaklanın aklınızdaki kişiye. Evet, şöyle çekeyim. Bu destenin kartları bir hayli büyük. Evet, açıdan çıkmasın. 10. ev. Sosyal rollerimi dengeliyorum. Evet. Zihnimin potansiyelini sonuna kadar kullanıyorum. Pembe gözlüklerim görüşümü engelliyor. İkizler. İkizler enerjisi çok aldım zaten. Hani üçüncü evi görünce de yine ikizler enerjisini aldım. Evet. Pallas. Bilgeliğe ulaşma potansiyelimi gerçekleştiriyorum. Şimdi sevgili arkadaşlarım, zaten şurada bu kişinin arka planında ne var diye sorduğumuzda çok fazla zihin çalıştıran birisi var. Kendi hayatıyla ilgili, işte sosyal ortamıyla ilgili, ailesiyle ilgili. Şu an merkezinde bakın aşk konusu var. Duygusal konular var. Fakat duygusal konularla ilgili Venüs enerjisi var, aşk enerjisi var. Başarı kazanabilmek için, sonuca ulaşabilmek için belki de strateji yapması gerekiyor. Bakın çok net ikizler enerjisi de strateji, zihin enerjisi, çok fazla zihin çalıştırıyor. Şu an zaten açılım konumuza da tam denk geldi. Çok fazla kafasında plan program yapan, çok fazla strateji yapan birisi var. Özellikle sosyal hayatıyla ilgili, sosyal rollerle ilgili, iletişimle ilgili, insan ilişkileri, bu konuları odağına almış. Ve bu konularla ilgili şurada şöyle bir sonuç var. Nerede hata yapıyorum? Nerede yanlış yapıyorum? Veya nasıl bir iletişim nasıl sonuçlar doğurur? Bunları enine boyuna analiz eden birisi var.
Ve bu şekilde stratejik davranırsam hem aşkta başarı hem işte başarı. Hem sosyal hayatta başarı hem duygusal anlamda başarı. Böyle bir enerjisi var ve gerçekten dediğim gibi ikizler enerjisi çok baskın. Tekrar söyleyeyim. Burçlar burada baskın burçları ben söylüyorum. O kişinin doğum harita bazen sizin enerjiniz yansır. O kişinin doğum haritasını net bilmeniz lazım. Burada önemli olan enerji. Yani ben bu aldığım zaman hangi enerjilerde, hangi düşünce tarzında? Stratejik geldi. Kendi arka planında aşk istiyor mu? İstiyor. Sosyal hayatı ve işte duygusal hayat arasında dengesizlik var. Şu an sorunlar var. Bunları düzeltmesi gerekiyor. Sağlıklı bir süreç götürmesi gerekiyor ve bunu yapabilmesi için çok stratejik davranması, çok stratejik olması gerekiyor. Özellikle iletişimle ilgili, diyalogla ilgili, hani insan ilişkileri konusunda sorun yaşamamak için, çevresiyle ilgili sorun yaşamamak için. Evet. Sizinle ilgili evet. Çok fazla geldi, o yüzden şöyle bir daha karıştırayım. Evet, bu attı artık, açık geldi. Yengeç. Yengeç, evet. Aile kavramı önemlidir. Burada anaçlık vardır bazen ve balık var. Bilinçaltı korkular, benim kalbimin en derine ve spiritüel dünyama dönüyorum. Maneviyat da önemli. Aranızdaki süreçte manevi bağlantıdan bahsediyor. Hassasiyet, duygusallık, gelgitler bazen, bilinçaltı. Venüs, sorun yaşıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Venüs retrosu var burada. Yani burada acele karar almak, belki acele karar alınmış, hızlı kararlar alınmış ve aranızda sorunlar yaşanıyor. Şu an sakin kalmam gerekir diyor. Buradaki aşk konusu demek ki sizinle bağlantılı sıkıntı var. Sıkıntının kaynağı daha çok yanlış iletişim sorunları, yanlış iletişimler pardon, iletişimden kaynaklı sorunlar. O zaman diyor evet bu sorunu çözmem gerekiyor fakat daha sakin olmam gerekiyor. Duygusal kararlardan çok stratejik kararlar beni başarıya götür. Oo, Merkür iletişim sorunları net yani geldi bakın.
Şu an bir sessizlik var. Çözülmesi gereken bir sorun var. Aranız iyi değil. Bunu çözmesi gerekiyor. Çözmesi için de Mars. Evet. Cesaret gerektiriyor. Cesarete ihtiyacı var. Ya da şöyle göstereyim. Biraz bu durum ateş enerjisi vardır. Geriyor. Burada biraz hırs var. Gerginlik var. Deli cesaret de var. Evet. Stratejik sorunları çözmek istiyor. Şu an büyük sorun yaşıyorsunuz. Sessizlik var. İletişimle ilgili sorunlar yaşamışsınız. Bunu çözmesi gerekiyor. Çözmesi için cesarete ihtiyacı var. Güce ihtiyacı var. Biraz da böyle agresif tavırlardan da bahsedebiliriz. Evet. Ne istiyorum? Ne istemiyorum? Seninle ilgili ne hissediyorum? Yani bunu sorguluyor. İsteklerini sorguluyor ve bu istekleri doğrultusunda şuradaki sorunu çözmek için sanki böyle evet şans, zenginlikler bana doğru çıkıyor. Siz onun şanslısınız, şans kaynağısınız. Bakın ve bu kişi bunu kaybetmek istemiyor. Sizinle olan şansı tekrardan yakalamak için gerekeni yapmak. En önemli gereken durum nedir? Cesur olmak. Cesur olmak, olaylara mantık çerçevesinde bakmak, hassasiyet göstermemek, sorunu doğru analiz etmek. Aslında burada güzel bir şey var. Biraz bu durum gelse de ve tekrardan ne istiyorum? Seni istiyorum. O zaman gerekeni yapmak için ne gerekiyor? Cümle biraz düşük oldu. Cesaret gerekiyor. Mantıklı adımlar gerekiyor. Ve bunu da yapmak istiyorum diyor bu kişi. Çok güzel geldi. Evet, balık biraz bilinçaltının derinliklerine inmiş. İsteklerini de sorgulayan birisi var. Evet. Yeni planı neymiş bakalım. Önce Katina alayım. Şeytan. Ha, bunu geldiği gibi. Şöyle tutayım sizi. Ters olmasın.
Ağaç, güzel. Bakın. Aslında bunu yapmak istiyor. Of. Ben şunu aldım. Hani böyle burçları merak edenler, biraz önce söyledim zaten. Mevcut burada gelenler var ama hani bir oğlak ve balık etkisi tekrar geldi. Özellikle balık etkisi. Evet, yay burcundan da bahsedebiliriz. Sevgili arkadaşlar, burada ne var biliyor musunuz? Bir, bağımlı olduğu, bu kişiyle aranızda sorun yaratan, negatif enerji yayan, kopmakta zorlandığı başka birisi var ise burada da onu bitirmesi gerekiyor. Onu bitirmekle ilgili bir plan yapması gerekiyor. Planı bu doğrultuda olacaktır. Birincisi bu. Çok kötü enerjili. Hani tüyleri diken diken eden şey vardır ya, o kişiyi düşündüğü zaman, o kişi devreye girdiği zaman ya da sizin tüyleriniz diken diken oluyordur. Yani o kadar negatif bir enerjiden bahsedebiliriz. Burada bir valide kartı var, bir anne enerjisi ve vazgeçilemeyecek bir kişidir bu kişi. Ekarte edilmesi zor birisidir. Bunu çözmekle ilgili asıl planı şu anda bu sabah enerjisiyle. Burada gerçekten bir anne olabilir mi? Olabilir. Burada yanlış da anlaşılmasın. İlişki açısından böyle bir enerji var. O kişi çok kötü birisi olması gerekmiyor. Veya bazen sizin enerjinizi bile öyle alıyor olabilir. O kadar böyle bilenmişsinizdir ki birbirinize. Bir taraftan da şunu söylüyor burada, ben şunu da aldım. İkiniz arasında sağlıklı bir ilişki yoktur. Bağımlılık ilişkisi tarzında bir ilişkiniz vardır. Bunu çözmesi gerekiyor. Bu durum sıkıntı yaratıyor. Sağlıklı kararlar almasını, sağlıklı planlar yapmasını önlüyor ve çözemedikçe de yalnızlığa düşüyor. Ya da işte şuradaki konuyu çözmesi gerekiyor ve zorlanıyor. En büyük planı bu durumu çözmek. Ve bakın, Eylemsizlik var, sessizlik var. Burada Merkür Retrosu var. Zaten tam da retro döneminden geçiyoruz. Bunu çözmesi gerekiyor. Ve eyleme geçip ciddi adımlar atmak. Kökleri sağlam adımlar atmak, aile kurmak, ciddi teklifler veya kararlar almak. Bununla ilgili bir planı var bakın. Bunu size söylemek. Belki de hiç söyleyemedi. Bunu söylemekle ilgili bir planı var. Ya da aile bir engel oluşturuyorsa onunla ilgili hamleler yapmak. O durumun çözümüyle ilgili hamleler yapmak istiyor. Planında bu var. Bakın burada valide, burada Mida karakteri geldi. Bir hayal kırıklığı. Yani bir Mida karakteri ya engel ya bu kişinin önünde valide ve Mida aynı kişi, negatif enerji yayıyor. Aileyle bağlantılı birisi, vazgeçilmesi, ekarte edilmesi zor birisi. Bu durum hayal kırıklığı yaratıyor. Ya da şu an ben biraz plan yapacağım. Benim ciddi planlarım var. Bazı konuları çözmek istiyorum. Fakat sizin tarafınızdan bir hayal kırıklığına uğrama durumu olabilir. Nasıl bir hayal kırıklığıdır? Sizin tavrınız, Mida enerjisi yayıyor olabilirsiniz. Biraz huzursuz enerjilerde, biraz sıkıntılı, kıskançlık enerjisi olabilir. Yani ne istediğini bilmeyen bir enerji olabilir. Öyle olmanız gerekmiyor. Karşı taraf öyle algılıyor olabilir. Hemen tabii ki kart alayım. Ya sevgili arkadaşlar, bu Mida daha çok evet siz ya başkalarının etkisinde kalıyorsunuz. Bu enerjiyi yayıyorsunuz. Başka birisi var. Onu kıskanıyorsunuz diğer kişiyi. Ve bir imparator bekliyorsunuz. Güçlü bir enerji bekliyorsunuz. Ya da gerçek anlamda burada valide enerjisiyle bu kişi aynı kişi. Aranızda böyle ciddi bir engel var. Ve ondan dolayı karşı taraf küçük adımlarla geliyor. Her defasında sizi hayal kırıklığına uğratıyor. Bir imparator bekliyorsunuz karşınıza. Bu durumu çözmesini bekliyorsunuz. Olay bu. Ve bununla ilgili bu kişi de bunun farkında. Neyi burada nasıl bir plan? Evet, duygularla gelmek istiyor. Gerçekten duygusal adım. Bakın şövalyeler geldi. Eylemleri arttırmak istiyor. Durağan süreçten çıkmak istiyor. Fakat kafasını kemiren binlerce düşünce var. İşte şuradaki sorun bence. Hani üstüne kart almasak bile bunları çözmesi gerekiyor. Planı bu. Romantik adım atmak. Ancak bu fareler önünde engel. Dediğim gibi sizin tarafınızda ya da kendi. Evet.
Sevgili arkadaşlarım, siz mi güvenmiyorsunuz? Siz mi artık içinize kapandınız? Yani kafasını kemiren temel sorun sizin tarafınızda sanki. Siz artık inanmıyorsunuz, güvenmiyorsunuz. Zaten o sorunu çözemez diyorsunuz veya o engel aramızdan kalkmaz diyorsunuz. Hiçbir şey yoksa ona inanmakla ilgili, güvenmekle ilgili sorun yaşamışsınız. Kendi içinize dönmüşsünüz. Bu kafasını çok karıştırıyor. Beynini kemiriyor. Evet. Neyi burada planı ne dediğimde hiçbir şeyi umursamamdan, hiçbir sorunu, yani her engeli aşarım modunda birisi var. Fakat valide enerjisi buraya o kadar net bir şekilde oturuyor ki ve bu ikilemde bırakıyor. Burada söylediği net, bu sorunu çözmem lazım. Planım bu sorunu çözmekle ilgili. Ve değnek altılısı var. Ne olursa olsun başarmam gerekiyor. O konunun net olarak bitmesi gerekiyor. O bitmeden yolumuza devam edemeyiz. Planında bu da var. Biraz önce anlattım. Devam edelim. Sabah enerjisi, yeni planın. Planı var mı derseniz önce plan yap. Gerçekten var bu kişinin planı, bakın. Kolektifin çoğunluğu için plan var burada. Evet sevgili arkadaşlarım, çok sıkıntı veren bir bağımlılık sorunu var burada. Farklı bir sorun da olabilir. Bir kişi dışında kendine zarar veren bir bağımlılıktan. Evet, mutlu olmak istiyor. Yani şöyle göstereyim. Ben mutlu olmak istiyorum diyor. Bir haber. Haber bekliyor. Ya da haber verecek. Evet. Sanki böyle bir haber ulaşacak. Böyle bir plan var fakat sizden destek bulamam diye üzülüyor. Sevgili arkadaşlarım, yeni planı dediğimizde burada çok net bir şey var.
Artık tamamlanma var. Acı çekmek istememe var. Acıdan çıkma var. Üzüntüden çıkma var. Bu nasıl çıkarım diyor. Gereksiz şeylerle uğraşacağıma, kafa karışıklığı yaşayacağıma. Yani Turan karakterinden çıkması gerektiğini fark etmiş. Turan enerjisi yayıyorsa, böyle zayıf eylemler, ben bilirim modları, egosal da tavırlardan çıkmakla olur. Yani karakterim değişir mi? Değişmem gerekir diyor. Ya da böyle bir kişi var ise bu sorunu çözmekle ilgili bir planı var. Evet, her şey aydınlansın diyor ya. Güneş enerjisi var. Yani karanlık karanlık yönleri var. Fakat bakın burada bir bağımlılık sorunu olan taraflardan bu kişinin planında bu var. Bundan kurtulması gerekiyor. Çok negatif enerji yayıyor. Ya bu bir kişi olsun ya bir farklı bir zararlı bir alışkanlık olsun. İkiniz arasında bağımlılık enerjisi bile olsa bundan çıkması gerekiyor. Bu enerji bunu planlıyor bakın. Bu enerji, bu sağlıksız enerji burada Turan enerjisi yansıtmasına da sebep oluyor. <clears throat> Gergin enerjiler, egosal tavırlar ve iki tarafa da acı veriyor. Bundan kurtulmakla ilgili bir planı var. Ve bir taraftan da şu var. Kıskançlık. Aranızda kıskançlık sorunu yaratan birisi var ise kolektifteki çoğu arkadaşım için de var. O sorunu çözmesi gerekiyor. Bununla ilgili bir planı var. Burada eyleme geçecek fakat istediği bu konular istediğini yapmasına engel. Küçük adımlar atmasına sebep oluyor. Daha büyük eylemler, daha büyük adımlar. Buraya da tek bir kart alayım. Evet, biraz da maddi konular, biraz da hesap kitap konuları ve şunu da fark etmiş bu kişi, planlarında bu da var. Alma verme dengesi hep söylüyoruz da son derece önemli. Yani bir tarafın çok verici durumda olması, diğer tarafın beslenmesi, duygusal beslenme, küçük adımlara karşı mesela değnek prensi adımını atıyor, siz kupa kralı adımını atıyorsanız bir dengesizlik oluşur doğal olarak. Bunun çözmesi gerektiğiyle ilgili de bir planı var. Ve burada mutlu olmak istiyorum. Mutlu olmak, mutlu etmek, duygusal tatmin, aile kavramı, gerçek bir mutluluk istiyorsam şu sorunları çözmekle ilgili plan yapmam gerekir. Planımda mutluluk var ve bunun haberini yakın süreçte sana vereceğim diyor. Bu haberi alacaksın diyor. Veya sizden de böyle bir beklentisi olabilir. Fakat kendi böyle bir haber düşünüyor. Fakat burada şu da var. Hızlı bir eylem. Bir an önce bu haberi vermek istiyor. Karar da alacak sanki. Bu planını size söylemek istiyor. Fakat ya destek olmazsan, ya buradaki sorunu çözmemiş ise, çözmekte sıkıntı yaşıyorsa, buradaki bağımlılık durumu duruyorsa bundan dolayı böyle bir korkusu da var. Fakat Bunu aşmak da istiyor. Bu sorunu bitirmek, çözmek de istiyor bu kişi. Evet, konuşturalım. Karşınızda olsa tam şu anda ne söylermiş? Yine grubunuzu seçin. Aha, eril karışmış yine sevgili arkadaşlarım. Bir dakika tekrar alacağım. O kadar dikkat ediyorum her seferinde. Şöyle kontrol edeyim. Dişil eril enerji yerine geçmiş. Dişil enerji. Tamam, onları seçtik. Birer tane daha alayım. Hadi bakalım, eril enerji bugün çok konuşsun. İki tane de geldi zaten. Ortak enerji dişil, ben de konuşacağım. Benim de söyleyeceklerim var dedi. Ne alaka? Niye o konuşuyor? Gibisinden bir tavır oldu. Şimdi evet. Ortak enerjideki dişiller. Beni izleyen dişil arkadaşlarım veya karşıda bir dişil var ise. Benim hevesimi kırma. Bana kendin olarak gel. Elini ya vicdan bekleyen birisi var. Hevesimi kırıyorsun. Yanlış tavırlarınla. Yaptıkların ya da yapmadıklarınla maske takarak geliyorsun ya da benim hevesimi kırma, elini vicdanına koy, benim yerimde olsan ne yaparsın deyip anlayış bekleyen kolektifteki ortak enerjideki dişiller anlayış bekliyor. Beni izleyen erkek izleyicilerime de duyurulur. Şimdi birinci grup. Karşıda bir burada evet size ihtiyaç olan bir dişil var. Bunu söylese de söylemese de anlayış bekliyor. Yani tepki gösteriyorsa bu sizi istemediği için değil. Sizin anlayışsız olduğunuzu kusura bakmayın düşündüğü için. Beni izleyen dişil arkadaşlarım, ona ihtiyacınız var. Boşluk hissiyatı var. Bakalım. Seni özledim. Konuşarak halledebiliriz. Yani tipik eril şey olsa da özlem var. O da sizi istiyor. Siz tepki gösterdiyseniz gitmenizi istemiyor. Konuşarak bazı şeyleri çözebiliriz. Evet, seni belki de anlamadım. Yani senin isteklerini fark edemedim. Konuşalım. Hemen tepki verme diyor size. Güzel. Bu taraftaki dişil Sorunlarımızı çözmeliyiz. Evet, belli ki sorun var. Belli ki karşı taraftaki dişille aranızda belli zaten, açılımda da geldi. Bunu beraberce çöz, size çözün demiyor bakın. Beraber çözebiliriz diyor erkek izleyicilerim. Dişil arkadaşlarım, evet, sorun çözmek için işbirliğine hazırsınız. Bu enerjiyi muhtemelen karşıya yansıtıyorsunuz. Eriller ne diyor? Bazen yoruyorsun, yeniden başlayalım. Of, yani siz ortak bir şeye varabiliriz diyorsunuz. Yoruyorsun diyor. Yorma nedir? Tepkisizlik sizi çok yormuştur. Yorgunluğa gelemeyen birisi var fakat yeniden başlamak istiyor. Her şeye rağmen. Bir takım sorunlar olsa da kıskançlık olabilir. İşte diğer kişiler olabilir. Yorucu bir enerji. Evet, yoruyorsun ama seninle yeniden başlamak istiyorum diyen bir, o da yani sorun çözmek istiyor aslında. Ne diyelim? Hakkınızda hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda, daha doğrusu akşam açılımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.